Savaş sırasında İsrail Savunma Kuvvetleri Gazze şeridine bir nokta yedi milyon tondan fazla yardımın girişine izin verdi. Peki Hamas ne yaptı? Hamas bu yardımı yağmaladı ve doğrudan Gazze halkına ulaşmasını engelledi. Geçtiğimiz hafta İsrail Savunma Kuvvetleri yardımları doğrudan Gazze halkına ulaştıracak uluslararası işbirlikçilerin işletmesinde olan bir lojistik merkez kurdu. Her gün binlerce Gazze'li bu merkeze gelerek uluslararası tarafla buluşabilecek ve yardımlara doğrudan ulaşabilecek. Umarız bu Hamas'ın yardımı suistimal etmesine, Gazze halkını sömürmesine bir son verir ve Gazze halkının hak ettiği yardımı almasını sağlar.